Püh, yapacağım var ya, çok güzel bir hareket yaptım aslında da işte getiremedim devam. Beklesem var ya çok rahat ya. Bekle, sabırlı olsana ya. Şuradan duvardan vuracaktım ve de orayı işaretleyelim bak, taktik. Tam bu ortaya işaretlediğim zaman daha kolay vururum, anladın mı duvardan? Ne demek beyler, atarız, para var, para bol, para bol. Parayı saçın. Püh. Ya abi üstüme koştu zannettim ya. Hani üstüme koşsaydı arkasına geçip vuracaktım da akıl oyunları uyuyor abi. 10'a 2 zaten. 10'a 2'nin verdiği rahatlık zaten.
Spike planted.
Selamlar sevgili arkadaşlar, benim erdem özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Valorant Ranked serisine devam ediyoruz. Kaldığımız yerden Omen karakteriyle dönüyoruz. Bizim hemen A tarafına yürü kankamızın yanına gitmemiz lazım. Arkadaşlar her gün 18.00'da yepyeni bir video ile karşınızda oluyorum. Lütfen videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet. HS7. Dikkatli olmamız lazım. Bravo. Nice. Oh, zehir de döşedi peki.
Removed.
One enemy remaining.
Çok iyi.
Reloading.
Ay son anda, bravo bana. Bravo bana. B'ye de girebilirler. A tarafı çok kalabalık. Mid'e döneyim ben. Ne yapmaya çalışıyor bunlar, ben anlamadım.
You will not kill my ally.
Ne oluyor ben anlamadım. Bu takım niye böyle oynamaya başladı?
Spike planted.
Çok güzel. 2-2 kaldık.
Remaining.
Bravo Reis ya. Bravo ya. Alkışlıyorum seni ya. T-Base tarafına kaçmış o.
One enemy remaining.
Mid öldüyse T-Base tarafında olabilir. Güzel güzel. 4-0 abi. Adamlar ekoydu bu el. Şimdi çekecekler muhtemelen. Bu roundu atlattıktan sonra gerisi yalan.
Anyone have any splints? I may have jammed my fingers.
Bu arada bayağı bir paramız var.
Multiple.
Ama parayı ziyan etmememiz lazım. Güzel bir şekilde kullanmamız lazım. Önemli şeyler. Püh, yapacağım var ya. Çok güzel bir hareket yaptım aslında da. İşte getiremedim devam. Beklesem var ya çok rahat ya. Bekle, sabırlı olsana ya. Ya çıkıp neden vuramıyorsun iki kişi ya? İnsan üzülüyor ya.
Reloading.
Spike planted.
Welcome to my world.
Phoenix'i vururlar da.
One enemy remaining.
Bravo takım. Abi OP'li ben niye bu kadar çok sıkılıyorum?
Flawless.
Reloading.
I guess working with it.
Someone's mid. Careful now.
Çok güzel.
Spike down B.
What?
Enemy attacker spawn.
One enemy remaining.
Satchel out.
Muhtemelen adam buradan gelecek ama. Bravo. Buradan gelir diye erkenden geleyim koyayım ki zoom'u rahat bir şekilde vurayım dedim de 7-0 oldu. Rakip takım karşılık veremiyor.
Gear up. Stay safe.
Abi bir de 3 şeyimiz var yani.
Going back in.
Düellocumuz var. Sage'de biz gidelim mid tarafına ya.
Last player standing.
Abi sağ tarafa gelmiş ya. Ben tahmin ettim de dedim o kadar geçemez herhalde dedim de. Açı alalım. Ben de aradadır ya diye düşündüm.
Pick something nice to kill them with.
Yapacak bir şey yok.
It's the least we can do.
Gene OP ile oynayacağım. OP'miz iyi. 7-1 adamların şerefeli. Belki buradan comeback de olabilir ama imkansız diyoruz yani. Bir şey hayatımda görmedim. Dikkatli olmamız lazım ya. Bus var. Püh! Hala boost'taymış ya. Çok iyi.
30 seconds left.
Nice.
You died last.
OP. Drop OP.
Here.
Operatör iyi oluyor arkadaşlar. Tek atıyor. Daha demin bak iki kişi vurdum. O üsttekini de vuracak şey yapacaktım arkadaşlar daha demin. Şuradan duvardan vuracaktım ve de orayı işaretleyelim bak taktik. Tam bu ortaya işaretlediğim zaman daha kolay vururum, anladın mı duvardan?
One enemy remaining.
Nerede ya bu?
Atladım aşağı. Evet, bize bakıyor.
Together, we will bury them under their transgression.
İlginç bir arkadaşımız. Ya abi operatörü verin oynatayım ya.
Thanks.
Ne demek beyler, atarız, para var. Para bol, para bol. Parayı saçın. 9-1 olmuş skor. Skorun verdiği rahatlık da var üstümüzde tabi. Canım benim. Püh! Yapacağın işe ya. Adamlar eko elden kaybedeceğiz ya. Silah düşürdük. Oo. OP çekti. Orada da bir kişi düşürebilirse sıkıntısı çekeriz.
One enemy remaining.
OP'yi düşürdük Allah'tan. 2'ye 1'iz. OP'yi aldık. Bravo be.
You will not kill my allies!
Püh. Ya abi üstüme koştu zannettim ya. Hani üstüme koşsaydı arkasına geçip vuracaktım da akıl oyunları. Şeramda kısada bir oyuncu var, duyuyor. Bakalım alabilecekler mi? Püh, yapacağın işe ya. Çok iyi daldık ama bizim takım buraya girmiş. Ben orada bir kişi düşürüp hepsini... Aa, burada da bir kişi varmış.
Someone's in defender spawn.
Karşı takım çok iyi. Çift cross, çift cross, çift cross çıkın abi.
There.
Bravo.
Embarrassing.
Bir tane daha A tarafında var. Çift cross.
One enemy remaining.
Bravo. Çift cross'la hep bak.
Spike down B.
Bunlar önemli şeyler. Bunlar önemli.
I have the spike.
Takım uyuyor abi. 10'a 2 zaten. 10'a 2'nin verdiği rahatlık zaten.
Spike planted.
Die is for other people.
Oo. Bravo, nice.
Opponent killed.
One enemy remaining.
Maç bitti ya arkadaşlar. Artık herkes kill uğruna.
Flawless.
Bravo. Herkes kill uğruna.
Unscathed.
Baksana abi Sage'e nasıl koşuyor.
I'm delighted.
To jump.
Püh!
Body out.
Yapacağın işe ya. 80 vurduk. Bakalım alabilecekler mi? Koy duvarı. Hadi be, kaçtı. Çok iyi.
Last player standing.
Down.
One enemy remaining.
Bravo. Birebir kaldı. Bence alır ya.
Spike down B.
Alır. Neden almasın? Arkan geldi lan.
I have the spike.
Spike planted.
Hadi. Nice. Alkışlıyorum. Arkadaşlar umarım güzel video
Attackers win.
Now demand what they
olmuştur. Diğer videolarda yarın 18'de görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.